Şimdi bir yandan da Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Saraçhane'de gösterilere katılanlar biliyorsunuz tutuklanmıştı. Üniversite öğrencilerinin çok büyük bir bölümü serbest bırakılmıştı ama kırk dokuz sanık hala yargılanıyordu. Bugün o dava vardı ve e, bu protestolara katıldıkları gerekçesiyle yargılanan kırk dokuz kişi yetmişinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde bugün hakim karşısına çıktı ve bugün o dava ertelendi efendim. Ee, bu toplantı gö- gösteri yürüyüş kanunu muhalefet suçundan üçer yıla kadar hapis cezası sistemiyle yargılanıyorlar bu davada. Dava ertelendi. Bir sonraki duruşma yirmi dört Ekim'de görülecek. Bir başka gelişme Özgür Çelik'le ilgiliydi. Biliyorsunuz bir bu e, şaibeli kurultay, kurultay iptal edilecek mi? Geçen hafta üst üste yalanlamalar gelmişti. Bu otuz sekizinci olağan kurultayın e, dava sürecinde Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttürme, yürüt, e, yürüttüğü bu soruşturma kapsamında C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ifadeye çağrıldı. Bugün şüpheli sıfatıyla ifade vermek için Ankara Sıhhiye Adliyesi'ne gitti Özgür Çelik ve soruşturmayı yürüten savcının soruşturmadaki il başkanları, ilçe başkanları ve delegelerin ifadesini de alacağı öğrenildi efendim. Yani bir yandan e, AK Parti'den, iktidardan geçen hafta üst üste e, kurultayın iptaliyle ilgili iddialar ya da kayyum atanacağına dair iddialar asılsızdır diye açıklamalar gelmişti ama bir yandan da belki de prosedürel olarak bu dava görülmeye devam ediyor.